This video was made possible by the EA Creator Networks. Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Lovestruck serimize kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi Mia uyuyor arkadaşlar. Zamanı hemen hızlandırıyorum ki çünkü sabah 5'te işe gidecek. Yani birazdan kalkması gerekiyor ki gerçekten çok erken bir saat. Kalksın artık yavaştan, uykusunu zaten aldı. Hemen şuna tıklıyorum, yemeğini yesin. Ben de o sırada neler yapacağımızı anlatayım size. Bugün yeni biriyle tanışalım diyorum ben. Onun dışında bir de Carlos'la ilişkimizi ilerletiriz. Carlos'la bir date yaparız gibime geliyor. Ama bunların hepsi tabii kesin olur mu bilmiyorum. Çünkü ben genelde planladığımda o şeyler olmuyor. <laughs> Bu arada geçen videomu beğenmişsiniz gibi görünüyor. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Öyle. <laughs> Evet, şimdi hemencecik yemeğimizi yiyelim. Evet, yemeğini yiyor. Şu an yeniden flirty moduna geçti. Çünkü trait'i love bug trait'i. Yani sürekli şey olacak, romantik. Bunu clean up yap canım. Üniversiteye gitmeyeceğiz. Öyle bir şeyimiz yok. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir çekiliş yapıyorum. Bu çekilişe katılmak için Twitter hesabımı Simmer Berkay olarak yazıp takip edebilirsiniz. Ve çekilişe oradan katılabilirsiniz. Şartları açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. O şekilde. Şimdi iş vaktimizde yaklaştık. Düşünün yani daha gece hani ve biz işe gidiyoruz. Bu olmaması gereken bir durum. Oha, burası ne güzelmiş. Arkadaşlar şu an burayı ilk defa görüyorum bu arada. Hani gerçekten de güzelmiş. Aslında work hard yapsan da güzel olur. Bu arada işimiz 2 saat sürdüğü için çok da büyük bir sıkıntı yok. Şöyle şuraları bir inceleyeyim dedim de sizler için. Nerede bizim ev işaretimiz? O şey yayın şeyinden ötürü göremiyorum da. Her neyse, hızlandıralım. Zaten hemen de geldik işimizden. Bir işememiz lazım Mia'cığım, hemen işe ve üstüne lütfen güzel bir şeyler giy. Mesela ne giyebilirsin? Hava bir tık serin görünüyor ama kışlık bir şey giyme bence. Ya günlük kıyafetin yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben. Onun dışında şöyle işe canım. <laughs> Onun dışında bir spor salonuna gidelim. Çünkü günlük bir spor yapmak iyi gelecektir bize. Take shower'da diyelim ama ilk başta biraz uyuyalım bence ya. Ben de uyandıktan sonra videoyu geri alayım. Evet arkadaşlar, Mia bize tekrardan günaydın diyor. Evet, şimdi M'ye basıyoruz ve hemencecik haritamıza geçiyoruz. Sims'in bu kısımlarını izlerken biraz sıkılabilirsiniz. Çok normal. Dediğim gibi spor salonuna şöyle buradan hemen gidelim.
Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve gelmiş bulunmaktayız. Evet, burada birisi var. Gel bakayım. Aslında yeterince zayıfız. Sen niye spor yapacaksın diyeceğim. Günlük spor sağlık için yapılır. Sadece zayıflamak için yapılmaz. Bunu zaten herkes biliyor. Gördüğünüz gibi buradaki festival etkinliklerimiz vesaire zaten duruyor. Aa, biri arıyor. Aa, bizim şu anda arkadaşımız ama belki ileride sevgili olacak Carlos bize diyor ki daha fazla para, prestij ama daha fazla iş ve sorumluluk diyor. Terfi almayı denemeli miyim diyor. Ya ben bu sana bağlı olmalı diyorum. O şekilde bakalım herhangi bir terfi vesaire alacak mı? Bu da evlendiğimizde çok para kazanırız anlamına geliyor. Yani onun çok para kazanır anlamına geliyor. Bu arada güncelleme ile Curved yuvarlak havuzlar geldi. Orada da bir yüzeceğiz. Onu da göstereceğim.
Live Mitso.
Sen nesin Young Adult musun? Aa, gel sen arkadaş olalım.
Leroy.
Selam canım. Aa, böyle bir şey diyor. Bu neyin seçeneğiydi onu hatırlamıyorum. Şu anda direkt attraction şeyi oldu ve ben bu kadından çekim hissetmeye başladım. Bu arada bu çekim illa aşk çekimi olmak zorunda değil.
Oh, bomb.
Şu an oyun bir kastı. Tamamdır, düzeldi. Brighton Day diyelim. Sen bizim yakın arkadaşımız ol. Kariyerini soralım. Ya ve Mia'cığım sen bunu hızlı hızlı bitirirsen gerçekten de çok sevineceğiz. Evet, şu menüyü de açalım. Evet, tek hızda en iyisi şu an tutmak. Biraz hızlandırayım diyorum da o zaman da oyun bir tık şey oluyor.
Khalifa Gribbit.
Donuyor. Evet, bunu da şey yapalım. Aa, bu kim? Ha, bu şeydeki. Komorebi'deki yaşayan. Mansion Komorebi mi? Öyle bir Snow Escape'le şehri geliyor ya. Orada yaşayan kız. Tamam ya, bence bu kadar günlük spor yeterli. Bence biz bir date uygulamasına bakalım. <laughs> Ben de bu sim dedim flörtöz olmayacak ama çok flörtöz oldu ya, değil mi? Hani bunu yorumlara <laughs> yazın lütfen. Evet, buradan dün bakmıştık sanki kimseyi beğenmemiştik diye hatırlıyorum. Aynen öyle hatırladım. Buradan refresh match diyorum. Bakalım kimler çıkacak. Evet, böyle bir sim var ki bu olabilir. Ama sadece şu... Ha yok, tamam, bu oluyormuş dans şeyi bize. Tamam, okey. Yok, bu kötü. Bu berbat ötesi. Bu olmaz.
Aa, bu da kötü. Kötü. En mantıklı seçenek bu gibi arkadaşlar. Bununla bir date yapalım diyorum ben. Buradan ona bir bağlanalım. Onu bir ekleyelim. Ya da date de planlayabiliriz direkt ama şu anda eklemeyi tercih ediyorum.
Kupate.
Arkadaş listemizi ekledik.
<laughs> Doroy.
Buradan onunla bir şey yapalım. Social'dan chat yapalım. Bir telefonda konuşalım önce. Hani ilk online dating uygulamasına tanışınca sadece telefondan konuşulur ya da mesaj atılır ya.
Panibi Patona.
<clears throat> O tarz bir şey uygun olur gibime geldi.
No me. Soba. Blue. Atanoba.
Bir de get to know diyelim. Böyle hafiften böyle bir tanıyalım. Yani. Ki bu adam çok kötü.
Anarva Orna.
<laughs> Arkadaşlar.
Aflin Wadi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dün demiştim sanki videoda.
Nova. Type of Yamul.
Cupid Corner normalde galeriye bağlanıyor.
Chills a Quizak.
Bu bir bug olduğu için şu an bağlanmıyor demiştim.
Yes.
Bu bug'ı çözdüler. Şu an hala bağlanmadı ama eminim ileriki bölümlerde galerideki isimleri de görmeye başlayacağız.
Apple.
Aslında sen olabilirsin ha. Sen de hoşsun. Ama işte
Nova. Watuni?
emin olamıyorum.
Nara Divish.
Hani şeyi canlandıramıyorum hala gözümde.
And Stop.
Mia'nın tipi ne olabilir diye.
Anarva Orna. Aflin Wadi.
Can, bence bu kadar tanıştığınız yeterli.
Shabao.
<laughs> Neyini öğrenmişiz senin biz? O her şeyini öğrenmişiz zaten. Ha, iki trait'ini de şeyden biliyorduk. Doğru.
So so.
So.
<laughs>
Nasılsın balım?
Tribna.
Mesela şu an bununla aramızda bir çekim olmadı.
Wow. Neil.
Öyle görünüyor.
Oh.
Get to Know'dan daha iyi anlarız.
Ha ha.
Neden inspired olduk? Ha, bizim bu kıyafet şeyini seviyormuşuz biz. Anladım. Güzel. Aslında bir kulübe falan katılırsak da çok fazla aday da buluruz. Ama dediğim gibi amacım bir kişiye odaklanmak benim.
Salavalon. Ooh, harp.
Bugün bu aspiration'ları da bir tık şey yapalım. Aramızda yine çekim başladı. Bizim Sims'te de öyle bir isim ki herkese çekimi var. <laughs> Yani. Neyse, sen şimdilik böyle kal canım.
Lanka core cool.
Arkadaşlar bununla yarın buluşacağım ya ben. Ben bugün Carlos'la bir date yapayım diyorum. Ama date'den önce biraz bir yüzelim. Bunu hemen Swim Laps oluyoruz sanırım. Doğru hatırlıyorsam. Aynen doğru hatırlamışım. Bunu da size göstermiş olayım. Normal aynı havuz mantığıyla çalışıyor. Sadece yuvarlak. Gördüğünüz üzere. Evet. Bu şekilde. Şimdi date'i nasıl kuracağız? Hemen şuradan Ask On diyoruz. Buradan da Ask Create a Date seçeneğine tıklayacağız.
Yoba.
Can, buraya gelirsen Mia'cığım her şey zaten süper olur.
Evet. Create date.
Sababia Vor.
Carlos'cum sen de bir date'e çıkalım mı canım?
Zaffo.
Ne dersin?
Bletta Wofa. <laughs> Fredoy
Bu arada çıkacağım date romantik date olacak arkadaşlar. Evet, bunu yapacağım bu sefer. Şimdi buradan bir romantik. Bu sefer artık bir girelim diyorum ben. Yani bir girelim. Bir romantik etkileşim yapalım. Fiziksel temas kuralım. Onun dışında bulutları falan izleriz. Woohoo yapalım. Onun dışında karmar yok şu an. Dans falan da değil de. Yemek yiyebiliriz aslında. Yani o da olabilir. Neyse ya, bu şekilde olsun şimdilik. Aynen. Bu şekilde iyidir bence. Şimdi date'imiz nerede olsun? Night Club'da yapalım. Aynen. Yok ya, Night Club'da mı yapsak? Barda yapalım. Yok yok, Night Club'da yapalım. <laughs> Karar veremedim. Size bu Night Club'ı da göstermek istiyorum zaten. Evet. Bir yüklenme ekranı da. Ve geldik arkadaşlar. Bu lota bayıldım ben gerçekten de. Onun için bilerek buraya geldim. Buradan go here together diyoruz. Evet, artık canım Carlos'cum, artık zamanı bence geldi. Ben gel diyorum buraya. Nereye? Hatta şurası güzel. Sit together. Buraya gel oturun. Bir dakika. Çok anlamadım. Şey diyor, biraz tuhaf durumdayım. Bir süre seninle kalmanın bir sakıncası var mı diyor. Zaten birlikteyiz. Anlamadım. Neyse okey. Okey ya, sıkıntı yok. Mia hiç sevmez bu tarz şeyleri. Ben bölümleri biraz arayla çektiğim için bazen karakterlerle böyle bağım kopuyor arkadaşlar. Şuna kusura bakmayın. Böyle sanki şey gibi oynuyorum. Bunu da bildirmiş olayım. Hani bu bir seri ama hani bu benim yapım biraz da nasıl oynuyorum? Bir dakika, cümle kuramadım. Sanki inceleme yapıyormuş gibi biraz. Yani size sanki bir şey tanıtıyormuş gibi oynuyorum. Canım merhaba. Oo, burada da sevmediğim müzik varmış lan. Oo. <laughs> Adam bayılacak arkadaşlar. Arkadaşlar romantik skill öğrenmeye <laughs> başladık. Adam bayılacak dedim. O kadar mı etkili öpücük gönderdik ya? Niye tensin? Ya bu oyunda donmazsa şaşarım zaten. Gerçekten de şu an... Müzik kutusu nerede? Heh, şurada.
Gerçekten mi? Durduramıyor muyum şimdi ben bu müziği? Yuh. Ciddi miyiz ya? Aşağıdakini de mi durduramıyorum? Aa, illa burada romantik müzik mi çalmak zorunda? Abi bu adam sevmiyor burayı abicim.
Woke it up, Saquinario.
Abicim.
Frong, Swish, Garza, Tom.
Abicim güzel bir yere gelelim dedim. Bana ne yaptın yani hani? Gerçekten de mecburen arkadaşlar <laughs> date mekanını değiştiriyoruz.
Apex Banu. Squame Qua.
Çünkü hani agresif davranıyor bize. O da haklı çünkü sevmediği bir müzik. Hani onu da anlamamız gerekiyor. Ama niye bize agresif davranıyor işte onu da anlamadım. Ne yapalım? Deli birine rastladık demek ki. Şimdi nerede date yapabiliriz? Düşünüyorum. Lounge'da yapabiliriz ama lounge bir tık şey olabilir. Yine evimize gelsin. <laughs> Ya zaten ben date'i evimizde devam ettirecektim. Ama bu kadar erken beklememiştim. Bunu da bildirmiş olayım. Ha bu adam bize şeye gelmiş. Tamam ben bu Growing Together'daki bu özelliği unuttum ya.
Omla.
Ben seni... Neyse tamam. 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 Welcome. Belki de iyi oldu arkadaşlar.
Sul
Belki de iyi oldu. Belki de iyi oldu. Şimdi buradan ne yapalım biliyor musunuz? Romantik etkileşimle bir girelim. Bir durdur oyunu. Bir durdur. Evet buradan bir şuradan hemen romance. Şöyle yapalım o zaman. Flört diyelim.
Yambala.
Bence rahatlarsın bu sefer. Ha iyi oldu tamam.
Torcanu.
Bir senden özür de dileyelim.
Shunik.
Hug yapalım.
Hana Vitor.
Buradan fiziksel temasta hold hands.
<laughs> Lopa. So.
Ki bu zaten fiziksel temasa girecektir.
Sagu.
Bartu. Jongi.
Gerçekten de çok tatlı görünüyorlar arkadaşlar. Ama bu sim o kadar gıcık ki.
Zombiti. Moibim. Yes.
Hani ama ne yapalım abicim, seviyorum işte. Ne yapayım yani?
Best. Bishi. Easy Yamasprada.
Ne yapayım? Bir de üzülüyor sonradan.
Sombra.
Ben de ona üzülüyorum.
Bumgaru. Moimi Senefesh.
Oh.
Mumba. Lark.
Ein Far Ion.
Bir dakika.
J. Al Confalinus. Narcissus.
Acaba şey mi? Şey etkileşimi kuruyoruz diye mi oldu?
Or Bokachabate.
Diye düşündüm de yok ondan değil ya.
Bobna.
Leroy.
Ooh, keep that.
Bir gökyüzünü izleyin. Konuşun bir bu şekilde.
Gray.
Güzelce. Ben de şöyle ikinizin bir fotoğrafınızı da alayım. Fotoğrafını alayım. Peynir. Evet.
Alright.
Bence bu kadar yeterli. Ha bu başka bir şekildeymiş.
Amivi.
Ha, tamam olsun. Sıkıntı yok. Bir embrace diyelim. Bu etkinliği güzel bitireceğiz. Ben umutluyum.
Ha.
Aa.
Wana Imba.
Ay.
Orf.
Bu kadar da olmaz ya. Cidden bu kadar da olmaz.
Oh, Napsapatangi.
Cidden bu kadar da olmaz.
Fast, Easiana Sarada.
Yok yani adam tüm hani şeyimi bitirdi şu anda, öyle söyleyeyim size.
Ah, Efyam, Apolini, Sweat, Simona Zero, Shipani, Alpinor, Toshima?
Benden hoşlanıyor mu en azından onu sorayım. Daha doğrusu çekim var mı arasında?
Sabora.
Oh, Tinkwell.
Quimble. Bukanoi Sebrim.
Adam bildiğin bizi azarlıyor gibi geldi bir an. Date uzat diyor. Hadi bir uzatalım date'i.
Ah, yeah.
Gibi şu an anlamadım. Hani büyük aşklar böyle bir tık kavgalarla başlar derler ama
Yanabi Vero?
yine de emin değilim.
Fani, Fani.
Ya ben diyorum ki bu şeyden, shopping kısmından bir romantic items alsın.
Viva Deso. Ain't trip, Balafoy, huh?
Mia. Alacağımız romantic items'lar var mı burada? Var. 250 milyon.
Simona Zero.
Tamam, gayet de hoş.
Misa Favor.
Bunu alalım ve bahçemizin şu köşesine şöyle gel bakayım. Go here together. Evet, buradan place in world'de. Tamam. Bence bu battaniyede kendinizi ilerletirsiniz gibime geliyor.
Bobana?
Bizarre.
Ooh.
Hah, oldu. Bu arada bu battaniyeyi de göstermiş oldum zaten bu sayede.
Ah, Yabba.
Gerçekten de güzel bir animasyon.
Uh-huh. Zero work.
Huh? Ooh? <laughs>
<laughs> Mia nasıl mutlu ya?
Maybe.
Nasıl mutlu? Nasıl mutlu? Nasıl mutlu? Yerim ben onu.
Oh, Patau.
Ama arkadaşlıkları da gidiyor. Ben onu anlamadım şu an.
Uh-huh.
Arkadaşlar belli ki bu adam yapı gereği bize pek uymuyor.
Ufa.
Oh.
Ben öyle anladım. Ya bu adam pek
Bobby. Lorna.
şey değil.
Oh.
Bir de şeyde hata yaptık. Hani çok bunu ilerletmeden buna başlayınca biraz hata oldu.
Hello? Oh, Schnaze.
Mia bir an üzüldü.
Uh-huh. Zero work.
Neyse bırak.
Oh.
Yok, bitti arkadaşları.
Lisa.
Bir flört daha deneyelim, olacak mı bakalım.
Kuna.
İşte ilginç bir şekilde flörtü kabul ediyor, onu etmiyor. Hani tuhaf. Anlıyorsunuz değil mi? Neyse ya.
Long Waka Huh? Oh, Longus.
Bunları biraz konuşalım bari. Hiç aslında bu adamla da vakit kaybetmeye de gerek yok.
Lamar Barobi Baba.
Bilemedim ne yapacağımı.
Spinu. Ah.
Wobi.
Vallahi bilemedim. Benim amacım güzel bir aile kurmaktı.
Patash.
Güzel bir aile.
Tanaya, Listen.
Hadi uzat. Aslında adam da iyi vakit geçiriyor.
Ah. Yes, Lasho.
Ah, yeah.
Bu ne? Ha. Bir tane show varmış arkadaşlar. İşte onunla ilgili bu programa katılır mısın diye. Ben de sign me up diyorum. Ve evet, programa çıkacağımız için de kendimizi gayet iyi hissediyoruz. Üzgünüm ama ben sana numara yapacağım. Biraz da saçma olacak kendi evimden kaçma numarası yapmak gibi bir şey ama.
Dorna Mish.
Üzgünüm yani, sen bana o kadar kötü davrandın. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok bu konu hakkında. Çok üzgünüm. Şimdi yürü git. Evet, bu kadar basit. Umurumda bile değilsin. Hatta seni şuradan gizliyorum. O kadar sildim <laughs> hayatımdan. Steven'cım bir şey yapmayacağım. Ha, bilet şey diyor. Opera in Town. Evet, bunu da bu şekilde şuraya atalım. Blader diyelim. Sen niye geldin abicim buraya? Niye geldin? Gerçekten de niye geldin? Ben bıraktım seni, bilmem farkında mısın? Hani ne geldin abi ya? Ya ben böyle bir insan da değilim. Bir şey de yapmak istemiyorum ama hani illa şey yaptırıyorsunuz. Insult house diyelim. Yarın bir de hani şey var. Mesaim de var. Yatacağım uyuyacağım ya, Allah Allah. Chat deme chat kızım. Sen de mi tuhafsın? Saf mısın? Buradan bunu de. Böylelerine böyle cevap vereceksin.
Sohana Epso Ina.
Bar.
Şimdi yürü git.
Rabati Bo. Snibara.
Bye.
Flavor Bonnie.
Oh, huh. Nobody.
Hoiby.
Galma.
Bye bye canım.
Yamo. Yamo.
Allah'ım.
Oh,
Oh, Ibu.
Git şuraya.
Salva.
Crap.
Bu adam kaldı burada arkadaşlar.
Shizzle. Mini.
Aa.
Shebby. Reap.
Neza Snee.
Smurd. Denti Swibik.
Gider misin <laughs> oğlum ya?
Joy.
Neyse, neyse tamam. Ben seninle ilgilenmiyorum. Ben uyuyacağım. Yani bu kadar basit, uyuyacağım. Ben uyuyacağım yani. <laughs> Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Yine hiçbir şey yapamadığımız bir bölüm oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi Simsli haftalar. Oha. <laughs>
Nash.
Ya yürü git diyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Videoyu bitiremedim.